Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ekro'ya geldik ve Ekrou'yu gezeceğiz beraber. Şimdi bakalım. Anne polisleri. Arkadaşlar çok tatlı. Kut yazıyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada böyle. Çok tatlı. E, bunun içinden alınabiliyordu galiba birileri.
Almira bunu.
Burada kapibara var arkadaşlar. Kapibaralar bir ara çok meşhurdu. Artık labubular aldı yerine. Ya öylesine öyle gidiyor meşhur.
Baksana.
Ne? Hangisine? Anne çok güzel. Sonra arkadaşlar burada bakalım kapibaralar var gene. Kapibara çok seviyoruz. Arkadaşlar bunu ben görmüştüm. Böyle içinde tokaları var. Bunu böyle saçlarını maçlarını yapıyorsunuz. Ama bakalım var mı bakalım. Kapalı kutusu yok. Onun dışında al bunu görmüştüm arkadaşlar bu internette. Bu da, bunlar da çok moda oldu malum. Şimdi e, Stitch arkadaşlar şaka mı? Stitch çok severim.
Göster ama Stitch'i görsünler.
Çok güzel.